Merhaba sevgili dostlar, ben Caner Saltık. Türkiye'nin kripto para piyasalarında bot çalıştırmak özelinde içerikler üreten, bu konuda uzmanlaşan ilk ve tek kanalındasınız. Kripto Bot and Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle çok hasta olduğumu sizlere belirtmek isterim. Yani sesim kötü geliyor olabilir ama verdiğimiz bir söz var. Bu sözümüzü elbette tutacağız. sekiz Aralık'ta bin aboneyi geçmemizin şerefine Kripto Bot and Gem kanalında borsa botları, temel seviye borsa botları eğitim kampı başlatmıştım. Dolayısıyla da bugün bu kampımızın üçüncü ders videosu olacak. Akıllı portföy ve yenilenen satın alma botunu inceleyeceğiz. Aynı zamanda dün açmış olduğumuz spot grid botu ne yaptı? Kısaca videonun başında onu konuşacağız. Kanalımızı ilk defa izleyen ya da bundan önceki iki videoyu izlememiş arkadaşlarımız için kısa bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar sekiz Aralık'ta bin aboneyi geçmemizin şerefine ben bir duyuru yaptım. Dedim ki sekiz Aralık'tan on beş Aralık'a kadar olan süreçte temel seviye borsa botları eğitim kampı yapıyoruz. Her gün bir video yayınlayacağız. Bu videolarda borsa botlarını inceleyeceğiz. Örnek platform olarak O K X borsasını kullanacağız. Aynı zamanda bu kampın sonunda minimum elli dolarlı bir ödülümüz olacak. Çekilişe katılmanın detayları videonun açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda videonun açıklamalar kısmında benim O K X referans linkim de mevcut. O K X borsasına üyeliğiniz hala daha yoksa lütfen benim referans linkimden üye olun. Bu şekilde bana da bir desteğiniz olmuş olur. Kampın sonunda arkadaşlar dediğim gibi minimum elli dolarlık bir ödülümüz olacak. Kamptan sonraki ilk canlı yayında yapacağız bu çekilişi ve şanslı arkadaşımıza ulaştıracağız. Tabii daha fazla da olabilir. Yani bu eğitim kampı boyunca açtığımız işlemlerden daha fazla kar edersek o karı yollayacağım. Ama devam zorunluluğu var arkadaşlar. Yani bir öğrenci gibi düşünün kendinizi. Bir kampa başlamışsınız, bir eğitim kampına başlamışsınız. Devam zorunluluğu var. Dolayısıyla her videoya, bu kamp boyunca yayınlanan her videoya beğeni ve yorum yazmanız gerekiyor. Ekstradan da Twitter tarafında da bu videoların tweetlerini paylaşıyorum. Oradan da bana destek olursanız ekstra ben sevinirim yani. O tweetleri beğenirseniz, yorumlarsanız, retweet yaparsanız, Twitter'dan beni takip ederseniz Twitter tarafında da kuvvetlenmemiz lazım. Desteklerinizi istiyorum, talep ediyorum. Şimdi daha fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Öncelikle dün kurmuş olduğumuz Spot Grid Bot'a bakalım. Şimdi O K X borsası alım satım botu ekranındayım. Buradan alım satım botlarına tıkladık. Her zamanki gibi Spot Grid'e tıkladık. Buradan botlara tıkladık. Geçmiş dedik. Evet arkadaşlar, sekiz nokta otuz beş dolar karla kapanan bir botumuz var. Bu dünkü videomuzda kurduğumuz bot. Dünkü videoyu izlemeyen arkadaşlarımız için yukarıya kartını bırakıyorum. Şöyle ayrıntılarına girelim hemen. Bu botumuzda R S I beş dakikalıkta tetikleme koşulunu kullanmıştık. R S I beş dakikalıkta otuz çizgisini yukarıya doğru kestiği zaman botumuz başlamıştı. Botumuz toplamda dokuz saat otuz dakika çalışmış. sekiz nokta otuz beş dolar kar almış. Şimdi tabii ki bu rakam bazı arkadaşlarımıza küçük gelebilir. Rakamsal olarak küçüktür de ama ben şahsım adına günlük yüzde biri tutturursam eğer kendimi çok şanslı ve başarılı hissediyorum. Ben bileşik getiriye inanan bir insanım. Burada da dün yatırımımızı yüzde üç nokta doksan yedi oranında arttırdığımızı görüyoruz. Yani benim sizlere tavsiyem arkadaşlar, bunu sürekli yeniliyorum. Para hırsınızdan arınmış bir şekilde bu piyasaya girmeniz, bileşik getiriyi öğrenmeniz, bileşik getiri nizamı uyarınca trade etmeye çalışmanız sizin karınıza olacaktır. Elbette her gün yüzde birlik sermayeyi, yatırımı büyütmek ütopik bir hedeftir. Matematiksel olarak mümkündür. Evet, ama ütopik bir hedeftir. Ama bir coin'i alıp yüz x, bin x yapmasını beklemekten çok daha mantıklı bir hedeftir aynı zamanda. Sizlerin önünde F on iki görüntü hileleri, bilgisayar hileleriyle ütopik, Matrixvari bir evren koyuyorlar. Matrixvari aslında gerçek olmayan, gözlerin önünde serilmiş bir perde. Siz de onları gerçek zannedip böyle durumları küçümsüyorsunuz. Ama dediğim gibi günlük yüzde bir, yüzde yarım bu tarz kazançlara odaklanırsanız istikrarlı bir şekilde bir yılın sonunda muazzam bir sonuç oluşturacağını görebilirsiniz. Bu konuyla alakalı kanalımızda yapılmış bir video var. Onu da kartlar kısmına bırakayım. Şimdi bugün inceleyeceğimiz botlara geçelim arkadaşlar. Şimdi akıllı portföy botu bu Binance tarafında yeniden dengeleme diye geçiyor. Şuradaki kitap simgesine tıklayarak arkadaşlar konuyla ilgili makaleye de gidebilirsiniz. Bu makaleyi mutlaka okumanızı isterim. Daha doğrusu bilgilendirici her makaleyi okumanızı isterim. Ödev veriyorum. Şimdi dilerseniz burada yapay zeka tarafından yapay zekanın bize önerdiği sepetleri oluşturabilirsiniz. Bakın burada çeşitli sepetler var. Veyahut da marketten, yani diğer kullanıcıların oluşturduğu akıllı portföy botlarını kopyalayabilirsiniz. Veyahut da manuel tarafından kendi akıllı portföy botunuzu kurabilirsiniz. Burada minimum bir tane, maksimum on tane coin seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu an Turbo ve B T C seçili. Mesela bir tane daha ekleyelim. Ethereum'u ekledik. Bir tane daha ekleyelim. O K B'yi ekledik. Dilerseniz buradan tabii ki değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz coin'i seçebiliyorsunuz.
Daha sonrasında arkadaşlar akıllı derseniz bakın yüzdeler değişik. Turbo yüzde otuz dokuz, B T C yüzde yirmi iki. Eşit derseniz bunların hepsini eşitler. Ya da siz elinizle buradan manuel değiştirebilirsiniz. İkinci madde olarak yeniden dengeleme modumuz var. Burada da oransal ve planlıyı seçebiliyoruz. Planlıyı seçersek belirli bir zaman periyotunda yeniden dengelemeyi aktifleştiriyor. Atıyorum her gün bu sepeti yeniden dengele gibi. Ne yap-, ne yapıyor? O bir gün geçtikten sonra bu coinlerden on tane coin'den bir tanesi bayağı bir değerlendi diyelim ki. Oradan gelen kazancı alıyor, satıyor yani. E, o kazancı diğer sepetteki diğer coinlere dağıtıyor. Oransal yaparsanız da bunu yüzde olarak, yani dediğim gibi o on tane coin'den bir tanesi işte yüzde on arttı diyelim ki, o yüzde onluk kazancı alıyor, diğer coin'lere dağıtıyor. Ve üçüncü olarak da arkadaşlar yatırım tutarınızı belirliyorsunuz. Bota oluştura basıyorsunuz. Uzun vade yatırımcılar için çok güzel bir bot arkadaşlar bu. Ya da şöyle düşünen arkadaşlarımız için de çok güzel bir bot. Benim çevremde de var mesela. Caner abi diyorlar işte ben yapay zeka projelerine çok inanıyorum. Ben de diyorum ki o zaman akıllı portföy botu yap. Yapay zeka projelerinden oluşan on altcoin'lik bir sepet yap. Burada yeniden dengeleme botunu kur. Ve bekle bakalım gözle gibilerinden. Yani böyle belirli kategorilere inanan arkadaşlarımız da var. Onlar da akıllı portföy botunu kullanabilirler. Şimdi ben bugün asıl anlatmak istediğim bota geçiyorum. Bu botun adını değiştiriyorum ben. Yenilenen satın alma botu. Botun adını değiştirdim arkadaşlar. Crypto Bot and Gem kanalı olarak. Sigarayı bırakma botu diyorum. Sigarayı bıraktıran bot. Ben de şu an sigarayı bırakmaya çalışıyorum. Sigarayı bırakmıştım aslında. Bir, bir ay önce falan tekrardan başladım. Şimdi bu bot sayesinde bugün sigarayı bırakma sürecime tekrardan gireceğim. Şimdi arkadaşlar bu botta bir tane coin seçiyorsunuz. Birden fazla da olabilir tabii ki. Ben bir tane seçeceğim. Botu da kuracağım şimdi. X R P'yi seçeceğim. Ya da bir tane daha seçelim ya. Cılız seçeceğim. C H Z çok uzun zamandan beri resmen adını duymadığımız bir kripto para oldu. Burada arkadaşlar saatte bir değil günlük yapacağım. Hangi saatte yaptığı önemli değil. on iki olarak kalsın. Yatırım tutarı diyor dört ve dörtten büyük. Buraya da dört diyelim arkadaşlar. Yani her gün arkadaşlar X R P ve C H Z coin'inden dört dolarlık alacak. Otomatik olarak bunu her gün saat on ikide tekrarlayacak.
Hatta şöyle bir yapsak ya, normalde şu an güzel, hoşuma gitti de sigarayı bıraktıran coin dedik. Şimdi dört dolar bir sigaradan fazla oldu. yüz yirmi lira falan oldu. Şimdi şu coinlerden bir tanesini silelim bakalım. Evet, bakın şu an sadece X R P'yi bıraktım. Minimum diyor iki dolar diyor yapabilirsin. Evet, şu an daha çok hoşuma gitti. Yani sigarayı bıraktıran bot mantığına daha yakın oldu. Her gün saat on ikide iki dolarlık X R P alacak arkadaşlar. Yani gerçekten de bir sigara parası. Ben arkadaşınız olarak bugün bunu başlatıyorum. Gerçekten de kendim de sigarayı bırakmak istiyorum. Yani sonuçta sigara çöpe attığımız para. Aynı zamanda para vererek sağlığımızı kötüye götürdüğümüz bir, yani bulamadım şimdi uygun kelimeyi, kötü bir şey. Sigarayı bırakalım bir taraftan, bir taraftan da o her gün sigaraya verdiğimiz parayı burada yenilenen satın alma botunu kuralım. O yüzden ben bu botun adını değiştirdim arkadaşlar. Sigarayı bıraktıran bot diyorum ben buna. Evet arkadaşlar, bugünkü kampımızın da sonuna geldik. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Yarın yeni bir video ile sizlerle olacağım. Kampımız devam ediyor. Her gün bir video yayınlanıyor. Videonun açıklamalar kısmında kampın takvimi de yer alıyor. Sorularınız birikebilir kamp süresiyle alakalı. Kampın ilk canlı yayını da salı günü olacak arkadaşlar. Salı günü biriken sorularınızı da canlı yayında konuşabiliriz. Tabii ki yorumlar kısmında sorularınızı ulaştırın ama canlı yayında daha özel, daha detaylı bir şekilde konuşabiliriz. Videoyu sonlandırmadan arkadaşlar, tabii ki her zamanki gibi sizlerden destek istiyorum. Lütfen bu videoyu beğenin, yorum yapın. Zaten çekilişe katılmanız için de beğenmeniz ve yorum yapmanız gerekiyor devamlı bir şekilde. Kanalıma abone olun, bu kanalı paylaşın, daha fazla insanlar abone olsunlar. Telegram grubumuza katılın. Kripto Bodan Cem Arge isimli bir Telegram grubumuz var. Herkesin mesaj atabildiği, fikirlerini tartıştırabildiği bir Telegram grubundan bahsediyorum. Çok güzel işler yapıyoruz arkadaşlar. Daha da fazla destek istiyorum sizlerden. Şimdilik kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek dileğiyle.